Merhaba arkadaşlar. T Y T Coğrafya Öğreniyorum serimizde ikincisiyle devam ediyoruz. Birinci sorumuzda aşağıdakilerden hangisi dünyanın şeklinin sonuçlarından biri değildir? Dönencelerin sınırlarını belirleyen arkadaşlar yirmi üç derece yirmi yedi dakika eksen eğikliğidir. Bunun dünyanın şekliyle bir alakası yoktur. O nedenle doğru cevabımız A şıkkı oldu. Dünyanın yarısının aydınlık yarısının karanlık olması ki dairesel bir şekle bir ışık yansıttığınızda yarısı ışık alırken yarısı almıyor. Bu dünyanın şekliyle alakalı. Harita çizimlerinde meydana gelen bozulmalar ki hatasız harita olmaz. Bunun en önemli sebeplerinden birisi o dairesel şekli düzleme aktarırken bazı kısımlarda bozulmaların meydana gelmesi. Yer çekiminin kutuplarda fazla, ekvatorda daha az olması yine dünyanın şekli kutuplardan basık, ekvatordan şişkin olmasıyla alakalı. Güneş ışınlarının düşme açısının ekvatordan kutuplara doğru, yani enlem faktörünü burada söylemiş. Ekvatordan kutuplara doğru daha eğik açılarla gelmesi, ekvatora daha dik açılarla gelmesi dünyanın şekliyle alakalı diyebiliriz. Bu nedenle doğru cevabımızın A şıkkı olduğunu söyledik. İkinci sorumuzda otuz ve altmış derece kuzey ve güney enlemlerinde dinamik kökenli basınç merkezlerinin oluşum nedeni ki otuz ve altmışlar dinamik kökenli diyorsa ki dinamik harekettir arkadaşlar. Oradan aklınıza gelebilir. Dinamik biri diyorsunuz mesela. Dinamik kökenli basınçların sebebi dünyanın günlük hareketidir. Ki biz günlük hareketi diğer adıyla eksen, yani kendi ekseni etrafına dönerek yirmi dört saatte tamamladığı bir gün olarak söylüyoruz. O yüzden otuz ve altmışlar sorarsa dünyanın günlük ya da eksen hareketi. Eğer sıfır ve doksanları sorarsa basınç merkezleri kısmında bu dünyanın şekliyle alakalıdır. Bu ikisinin ayrımını iyi yapmanız gerekiyor. Hatta burada biliyorsunuz şöyle bir şey vardı. doksan kutup noktası, altmış kutup dairesi ya da o çevre olarak dikkate alıyorduk. otuz yine dönenceler ve çevresindeki yirmi üç yirmi yedi ve çevresindeki alanlar ve sıfır ekvator olarak alıyorduk. Şimdi otuz ve altmışlar kısmını biz dinamik kökenli basınçlar, sıfır ve doksanları ise termik kökenli basınç merkezleri arasında değerlendiriyoruz. Bunun yanında yüksek mi alçak mı olduğunu doksandan başlayarak yaya şeklinde bir kodlama yapıyoruz. Ki doksan yüksek, altmış alçak, otuz yüksek, sıfır alçak basınç alanı olarak karşımıza çıkıyor ama tabii bunların oluşumları farklı. Dinamik otuz ve altmışlar, sıfır ve doksanlar termik olmakta. B şıkkı doğru cevabımız oldu. Üçüncü sorumuzda güneş ışınlarının büyük açılarla düştüğü yerlere tutulma azalır, sıcaklık artar. Buna göre yirmi bir Haziran'da tutulmanın en az olduğu yer hangisidir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar dünyanın şeklinin özellikle dairesel bir şekle sahip olduğunu ya da özgün adıyla geoid şekilde olduğunu biliyoruz. Ki ekvator ve çevresine, tabii çevresi dememdeki sebep şu, özellikle dönenceler ve dönenceler arasındaki alanlara dik açılarla geliyor. Eğer bir yere güneş ışınları dik açılarla geliyorsa atmosferde kat ettiği yol daha kısa olmakta. Ki yol kısaysa tutulma daha az oluyor. Kutuplara doğru yol uzadığı için tutulma da artıyor. Buna bağlı olarak kutuplarda tutulma daha fazla oluyor. Ama burada bir tarih verilmiş. yirmi bir Haziran tarihinde biliyorsunuz ki Kuzey Yarımküre'de yengeç dönencesine dik açıyla geliyor. Yani dik açıyla geldiği yer ve çevresi tutulmanın en az olduğu yer olacaktır. Bu nedenle bu sorumuzda doğru cevabımız üç. Nereye dik geliyorsa orada tutulma daha az olacaktır ve oradan uzaklaştıkça tutulma oranı artacak. Tabii şöyle bir durum da var yukarıda bahsedilen kısımda. Kutuplara daha eğik açıyla gittiği için tutulma fazla. E, ki tutulmanın diğer adıyla enerji kaybı olduğunu söyleyebiliriz. E, güneş ışınları ne kadar enerji kaybına uğruyorsa gittiği yeri o kadar az ısıtır. E, kutuplar daha soğuk bir durumda karşımıza çıkmaktadır. Yani bu da sıcaklığı etkileyen bir faktör oluyor. Üçüncü soruda C şıkkı doğru cevabımız. Dördüncü sorumuzda dünyanın güneş etrafında dönerken izlediği yol yörüngesi elips şeklindedir. Ki elips şekilde bir yörünge gösterilmiş şeklimizde. Aşağıdakilerden hangisi dünyanın yörüngesinin elips değil de daire şeklinde olması halinde gerçe- gerçekleşecek olgulardandır demiş. Şimdi dünya elips bir yörünge izlediği için bazı dönemler güneşe yaklaşırken bazı dönemler güneşten uzaklaşıyor. Ki bu gün beri ve gün öte dediğimiz tarihlerin ortaya çıkmasına sebep oluyor. Yine güneşe yaklaşması sonucu çekim kuvveti arttığı için daha yakın olduğu dönemde daha hızlı bir dönüş yörüngede, yani kendi ekseni etrafındakinden bahsetmiyoruz. Güneş etrafındaki dönüşünden bahsediyoruz. Güneş etrafındaki dönüşü yakın olduğu dönemlerde daha hızlanmaya başlıyor. Uzak olduğu dönemlerde ise yavaşlıyor. Bu da ekinoks tarihlerin aynı tarihlerde ya da aynı e, günlerde olmasını engelliyor. Örneğin yirmi bir Mart yirmi üç Eylül, ikisinin de yirmi bir olması gerekiyordu. Ama e, Eylül ekinoksu iki gün gecikiyor. Bunun sebebi yörüngedeki hızın yavaşlaması ve daha iki gün geç olmasını sağlaması. Bunun yanında elips yörüngeye bağlı olarak kuzey ve güney yarımkürede mevsim süreleri farklı oluyor arkadaşlar. Yani bizim elips yörüngede dikkate alacağımız noktalar bunlardır. Yarımkürelerde aynı anda aynı mevsimin yaşanması demiş ki yarımkürelerde aynı anda aynı mevsimin yaşanması eksen eğikliğiyle alakalıdır. Tam tersi işte diğer yarımkürede farklı bir iklimin yaşanması diyoruz. Mevsimin yaşanması diyoruz. Yarımkürelerde mevsim sürelerinin eşit olması ki elips yörüngenin bozulmasıyla alakalı. Şu an elips bir yörünge olduğu için kuzey yarımküredeki yaz süresi güney yarımküredeki kış süresinden daha fazla. Tam tersi kış süresinin güney yarımkürede daha fazla olduğunu söylüyoruz. Eğer elips bir yörünge olmasaydı mevsim süreleri de eşit olacaktı. Yerel saat zaten boylamla alakalı, çizgisel hız enlemle alakalı, dünyanın şekliyle alakalı paralellerin uzunlukları. Hani az önce saydığımız faktörleri burada dikkate alabilirsiniz. B şıkkı doğru cevabımız oldu.
Evet arkadaşlar, beşinci sorumuza geldik. Yıl içerisinde değişen birçok özellik eksen eğikliği ile açıklanabilir. Aşağıdakilerden hangisinin yıl içerisindeki değişimi eksen eğikliği ile açıklanamaz diyor. Gece gündüz sürelerinin yıl içinde değişimi eksen eğikliğine bağlıdır. Örneğin yirmi bir Haziran'da Kuzey Yarımküre'de en uzun gündüzün yaşanması gibi. Güneş ışınlarının düşme açısı yine yarım kürelere göre değişiyor. Mesela Yengeç dönencesine yirmi bir Haziran'da dik gelirken yirmi bir Aralık'ta Oğlak dönencesine dik geliyor. Bu da yine eksen eğikliği ile alakalı. Dünyanın güneşe olan uzaklığının değişmesi ise eksen eğikliği değil, elips bir yörünge ki az önceki soruda bunu görmüştük. Elips yörünge ile alakalıdır. Aydınlanma çemberinin yerinin değişmesi. Örneğin yirmi bir Haziran ve yirmi bir Aralık'ta kutup dairelerine teğet bir şekilde geçiyor. Musonların esiş yönü yine yıllık yaz ve kış musonları, mevsimlerin oluşması yine eksen eğikliğiyle açıklanıyor. Tabi burada parantez içerisinde şunu söyleyelim. Mevsimlerin oluşumu ve yarımkürelerde farklı mevsimlerin yaşanması dediğimde bu eksen eğikliğiyle de alakalı. Ama mevsim sürelerinin yarım kürelere göre farklılık göstermesi dersem bu elips yörünge ile alakalı. Bu ikisini karıştırmayalım ki doğru cevabımız eksen eğikliği ile alakalı olmayan C şıkkı oldu. Evet, altıncı sorumuzda dünyanın günlük hareketinin batıdan doğuya doğru yirmi dört saatte tamamladığını biliyoruz. Dünyanın bu hareketi aşağıdakilerden hangisi üzerinde etkili olmamıştır? Ankara'da güneşin İzmir'den daha erken doğması dünyanın batıdan doğuya doğru dönmesiyle alakalıdır. Çünkü doğudaki yerler güneşi daha erken görmektedir. Gün içerisinde cisimlerin gölgesinin yön değiştirmesi yine e, dünyanın günlük hareketi batıdan doğuya doğru dönmesiyle alakalı. Rize'nin yerel saatinin Sinop'tan daha ileri olması yine batıdan doğuya doğru dönmesiyle alakalı. Kırklareli'nde iftar vaktinin Van'a göre daha geç olması yine daha geç, yerel saatin daha geri olmasıyla alakalı. Hatay'da güneş ışınlarının Samsun'a göre daha küçük açıyla düşmesi bu enlemle alakalı arkadaşlar. Dünyanın dönüş yönüyle değildir. O nedenle doğru cevabımız E şıkkı oldu. Yedinci sorumuzda görsel verilmiş. Dünyanın yıl içerisinde güneş karşısındaki konumu gösterilmiş bu görselde. Bu konumda Türkiye'de. Şimdi konumları arkadaşlar şu şekilde yorumlayabiliriz. Mesela yengeç dönencesine dik açıyla gelmiş. Yengeç dönencesine dik açıyla geliyorsa, yani güneş e, bu şekilde geliyor ve konumdaysa tarihimiz yirmi bir Haziran olmakta. Ki Kuzey Yarımküre için ve Türkiye için yaz başlangıcı. Gece gündüz süreleri birbirine eşit değil. yirmi bir Haziran'da gündüz süresi daha uzun. Güneş ışınlarının yıl içerisinde en büyük açıyla geldiği tarih yirmi bir Haziran'dır Türkiye'ye. O yüzden bir ve üç. Yani burada doğru cevabımızın D şıkkı olduğunu söyleyelim. Dediğim gibi e, tarihi iyi bilmek gerekiyor. Şekilleri bu kısımda iyi bilmek gerekiyor. Örneğin tam tersi olsaydı, e, eğer biraz daha sola yatık olsaydı bu şekil, e, burada yirmi bir Aralık'ı almamız gerekiyordu.
Evet, sekizinci sorumuzda dünya üzerinde bir noktanın güneşin karşısından geçme hızına çizgisel hız denir. Bu hızın yavaş olduğu yerlerde güneşin doğuş ve batış anı uzun süre gözlemlenebilir. Buna göre bu anın daha uzun süre gözlemlenmek isteyen ya da göz, görmek isteyen kişi hangisine gitmelidir? Şimdi çizgisel hız azaldığı için güneş önümüzden daha yavaş geçiyor kutuplara doğru. Ve siz güneşin doğuş yani tan ya da şafak vaktini, güneşin batış yani gurup vaktini daha uzun süre izleyebiliyorsunuz. Çünkü güneş önümüzden dediğimiz gibi yavaş geçtiği için güneşin doğuş ve batış saatleri de daha uzun ya da süreleri de daha uzun oluyor. Ki bu verilenler içerisinde kutuplara daha yakın olan üç numarada bu sürelerin daha uzun olduğunu söylemek mümkündür. Bu nedenle doğru cevabımızın C şıkkı olduğunu söyleyelim. Dokuzuncu sorumuzda yukarıda oluşumlardan hangileri üzerine dünyanın günlük hareketi etkili olmuştur? Meltem rüzgarları ki deniz ve kara, dağ ve vadi meltemlerinin oluşmasında dünyanın günlük hareketinin etkisi vardır. Çünkü gün içerisindeki sıcaklık farklarına, basınç farklarına bağlı olarak oluşur. Dinamik basınç kuşaklarının oluşumunda dünyanın yine günlük hareketi etkilidir. Muson rüzgarları ve mevsimlerin oluşmasında dünyanın yıllık hareketi etkili olmaktadır. Bu nedenle doğru cevabımızın bir ve iki, yani günlük harekete bağlı olarak ortaya çıkan meltem rüzgarları ve dinamik, ki az önce de söylemiştik, otuz ve altmışlardaki dinamik basınç kuşaklarının oluşumu dünyanın günlük hareketiyle alakalıdır. A şıkkı doğru cevabımız oldu. onuncu sorumuzda görsel yine içerisindeki güneşin konumu verilmiş. Az önce söylemiştim, sorumuzda yirmi bir Haziran'dı. Burada durum biraz değişmiş ki e, güneşin daha dik geldiği, dik açıyla geldiği yeri Oğlak dönencesi olarak vermişler. E, buna bağlı olarak bu tarihin ben yirmi bir Aralık olduğunu söyleyebiliyorum. yirmi bir Aralık tarihinde baktığımızda Kuzey Yarımküre'de kış mevsimi başlangıcı olarak kabul edilir. O zaman A şıkkı doğru. Aydınlanma çemberi kutup noktaları değil, kutup dairelerine teğet geçer. Kuzey Yarımküre'de en uzun gündüz demiş, en uzun gece yaşanır. Kuzeye, kuzeyden güneye doğru gidikçe gece süresi uzar demiş, gündüz süresi uzuyor çünkü e, baktığımızda biz e, yirmi bir Aralık'ta kışı yaşıyoruz. Daha uzun geceleri yaşıyoruz. E, Yengeç dönencesi güneş ışınlarının öğle vakti dik açıyla demiş, Oğlak dönencesine dik geliyor arkadaşlar yirmi bir Aralık tarihinde. Bu nedenle doğru cevabımız A şıkkı oldu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınıza göre tabii bu seriye devam ediyoruz. Daha fazla video çekmeye çalışıyoruz. İyi çalışmalar diliyorum.